Parazitlerden arınma ikinci bölüm. Önceki videoda sabahları parazit temizliğine nasıl başlanacağını anlattım. Ancak akşam saatlerinde destek verilmezse parazit kalıntıları ve toksinler sindirim sisteminde kalır ve vücudu içeriden zehirlemeye devam eder. Peki yatmadan önce ne yapılmalı? Pelin otu, solucan otu ve civanperçemi karışımıyla hazırlanmış bitki çayını için. Bu bitkiler sadece parazitleri öldürmekle kalmaz, aynı zamanda bağırsaklardaki iltihabı da azaltır. Tarif ve kullanım şekli açıklamada. Bir enterosorban, örneğin aktif karbon alın. Bu parazitlerin ölümüyle oluşan toksinleri bağlar ve dışarı atar. Sindirim sisteminizi destekleyin. Sağlıklı sindirim olmadan arınma eksik kalır. Bolotov balsamı mide asidini dengeler, sindirimi iyileştirir ve karaciğer ile bağırsak üzerindeki yükü azaltır. Eğer bu videoyu sonuna kadar izlediyseniz demek ki sağlığınız sizin için önemli. Ve unutmayın, sağlık her zaman bağırsaklardan başlar. Yıllar içinde sindirim sorunlarını tamamen çözmenin yollarına dair çok özel bilgiler topladım. Özellikle sizin için her şeyi ayrıntılı olarak açıkladığım bir video hazırladım. Videonun linki açıklama kısmında.